Mina, hadi alışverişe gidelim.
Ne oldu?
Evimizde hiçbir şey kalmamış.
Tamam.
Hadi gidelim. Merhaba, bize bir tane şey verebilir misin? Bundan alabilir miyiz?
Alabilirsiniz. Orada ürünlerim var.
Hadi bakalım Mina. Ne alalım? Buradan başlayalım. Hadi ne alalım? Bak bakalım.
Dondurma alalım anne.
Olur. Başka?
Aa, şundanımızdan yoktu.
Tamam, ondan da alalım. Kurabiye yaparız.
Evet. Ketçap. <laughs>
Ketçap da mı yok?
Evet.
Tamam, başka ne alabiliriz?
Şun neymiş? Bu ne derece?
<laughs> Mısır gevreği.
Mısır gevreği de ananım.
Tamam. Sepetimiz dolunca çıkacağız ama, tamam mı? O yüzden çok şey alma.
Bakın orada çiçek ürünlerim var, balık ürünlerim var.
Taşıyamayız.
İstediğiniz gibi alabilirsiniz her şeyden.
Tamam.
Anne evimizde çiçek yoktu.
Hangi renginden alalım bak bakalım.
Şundan alalım bence.
O güzel mi?
Evet.
Onu da koy sepetimize.
Ay düştü şu.
Onu tamam.
Şuraya koyalım neyse. Ay mısır gevreği sen de dursan hep düşüp düşüp duruyorsun.
Muz alabilirsiniz. Bakın orada çok güzel ürünlerim var.
Muz mu? Muz da ananın muz da yokmuş.
Bir de balık alalım. Evimize akşam misafir gelir.
Tamam ananım.
Hangi renklerinden alalım? 3 tane alma hakkım var.
Şunu ananım.
Başka?
Sarı. Yeşil ananım. Ve kırmızı ananım.
Bir de tamam, onları da koy. Başka alma istediğim bir şey var mı? Böyle bak bakalım, böyle ürünler var.
Anne evimizde ne yoktu başka?
Ne yoktu ben hatırlamıyorum.
Hamburger yoktu. Hamburger yoktu. Şuraya koyalım.
Tamam.
Havuç yoktu.
Tamam. Ama yeter bak, ödeyemeyiz yoksa paramız yetmez.
Bizim paramız var ya anneciğim.
Evet. Başka istediğim bir şey var mı? Gideceğiz hadi bak, bir daha gelmeyeceğiz bakkala. Merak etme.
Şundan alalım. Bir de bundan alalım.
Tamam, koy bakalım onu da sepete.
Bak.
Hadi gidelim artık, onları ödeyelim. Gel.
Anne. Hadi gidelim anne.
Aldıklarınızı buraya koyabilirsiniz. Hemen bakalım. Hamburger 8 lira 99 kuruş.
Yaklaş biraz.
Üzüm 4 lira 55 kuruş. Balık. Balık 11 lira. Havuç da 4 lira. Ketçap. Bu da 11 lira. Şöyle sığmayacak. Ama 2 dakika bekler misiniz acaba? Şu yandan eşyalarınızı ben buraya koyayım.
Tek tek tek.
Ay, hamburgerin altı düştü.
<laughs>
Havuca bakmıştık. Balığımız yine 11 lira. Muzumuz 4 lira 55 kuruş. Dondurma 8 lira 99 kuruş. Damla çikolata. Ha, burada onun fiyatı yazmıyor acaba. Bir böyle arayıp bakabilir miyim? Bunun da orada fiyatı yazmıyor.
Tamam.
Şu kulaklığımı çıkarayım. Alo. Şey, acaba
Sen oradan duyuyor musun? Kulağına koysana.
bir müşterim damla çikolata aldı, kurabiye karışımı. Onun fiyatı burada yazmıyor. Kaç lira söyleyebilir misiniz acaba? Tamam. Görüşürüz. Bu da 7 lira 99 kuruş. Bu son balığım.
Mina hadi hızlı hızlı koy. Hadi hızlı hızlı koy da evimize gidelim.
Bu 2 lira 99 kuruş. Mısır gevreği 5 lira 50 kuruş.
Bitti mi?
Bak. Çiçek de olsun, bu çiçek de size hediyemiz olsun.
Ya teşekkür ederiz. Hadi sepetimize doldur hepsini Minoş'um. Neler almışız biz ya?
Karttan mı geçeceksiniz?
Evet.
Kartınız
Al vereyim şöyle. Ne kadar tuttu?
47 lira 25 kuruş.
Minoş al. Öde bunu.
Yalnız bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Total veya avansız geçebiliyor ama maalesef kartınızda para yok.
Nasıl yok? Bir daha geç bakayım.
Gerçekten yok.
Mina ne yapacağız? Paramız yok.
Paramız var.
Ama para yokmuş kartta. Ver kart.
Kartınızda para yok. Normal geçerli para da verebilirsiniz. O da geçerli.
Ha, nakit verelim.
47 lira 25 kuruş.
Mina hadi paramızı verelim, ödeyelim, çıkalım.
Heh, bitti.
Dur bakayım, koy onları. Paralarımızı sayalım. Bak burada 25'ler var. Burada 5 var. Burada 1'ler var. 47 dedi.
47 lira 25 kuruş.
Hepsini veremezsin. Hepsi çok. Koy.
Bunları ver, üstü kalsın. Orada 50 lira var. Değil mi?
50 lira. Hı hı.
Üstümüz kalsın.
Hadi.
Paralarımızı alalım. Sonra gidelim bunları.
İsterseniz bozabilirsiniz. Burada 10 liram da var.
Yok yok, üstü kalsın, zaten 3 lira falan bir şey kalıyor. Hadi gidelim. Şimdi sırada Ecem alışveriş yapacak. Minoş da kasiyerci olacak. Hadi.
Hadi
Eşyaları tekrar diz bakalım yerine oraya. Hadi sen diz. Ecem sen de paraları geri ver.
al. 25 lira vermiştiniz.
Tamam.
Hı. Geç bakalım Mina. Hadi ben de sana yardım edeyim. Şu balık ürünlerini falan çabuk dizelim.
Hadi çabuk çabuk hadi.
Ay ya kafam karıştı.
Hepsinden almak zorunda değilsiniz.
Ben evimizin ihtiyaçlarını alacağım.
Tamam.
Şu havuç sebzeler. Hı, tamam.
Bitti mi?
Geç bakalım Mineciğim.
Ecem paraların orada bak. Al o paralarını.
Hı hı. Hemen şunları alayım paralarımı.
Hadi.
Anne alışverişe gidelim mi?
Hadi gidelim.
Evimizde hiçbir şey kalmamış.
Olur.
Hı.
Ama çabuk gidelim. Dışarıda korona var.
Evet.
<laughs> Hadi.
Ay paralarım uçtu. Hı.
Şimdi ilk önce kasiyerden ne alıyorduk?
Sepet.
Evet. Sor bakalım verir mi?
Marketçi bey acaba
Niye bey diyorsun?
<laughs> olsun marketçi abla sepet alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hadi bakalım.
Hadi ben sepetimizi aldım.
Evet. Ne alacağız?
Anne paralarımı tutabilir misin?
Tuttum.
Damla çikolata alalım. Evimize gidince akşam misafir gelecek, tatlı yaparız.
Tamam. Başka?
Mısır gevreği alalım. Ben çünkü onu seviyorum.
Hepsini devirdin ya.
Evet. Hamburgere ihtiyacımız yok. Ketçapımız kalmamıştı bak. Ketçap alalım. Muz alalım. Üzüm alalım. Akşam meyve tabağı yaparız misafirlerimize.
Tamam.
Balık alalım mı anne?
Olur. Sen bilirsin.
Mor alalım. Sarı alalım. Kırmızı alalım. Bu kadar yeter. Çiçek alalım. Süsleyelim evimizi. İki çeşit çiçek almak istiyorum. Bir böyle bir tane almak istiyorum. Bir de böyle almak istiyorum.
Tamam. Hadi artık yeter mi?
Yeter bence.
Hadi gidelim.
Marketçi abla, ben alışverişimi yaptım.
Marketçi ablan geçirsin onların hepsini, ne kadar tuttuğunu söylesin bize. Değil mi Mina?
Hı hı. 25 kuruş.
Hepsini hızlı hızlı koyayım şöyle. Koylar.
9. Ay bunu koymaya nereye?
Olsun. Ben buradan koyayım. Tekrardan sepetime.
Oo, neler neler almışız.
Hepsi beraber kaç lira tutuyor tahmininiz?
Dur bir dakika, hepsine geçirsin öyle, yoksa bilemez ki.
Market bunu geçmediniz. Şey, bir şey kulağınıza bir şey diyebilir miyim?
Hı hı.
Ama kulağa denmez.
Tamam. Şimdi bunların hepsi kaç lira tuttu?
5.
5 lira tuttu.
Oo, ne kadar ucuz tutmuş. Hadi git biraz daha alışveriş yap. Ben şeyi burada bırak, sepetini.
Sepetim burada kal.
Tamam. Git başka şeyler de al. Ne kadar ucuz tutmuş böyle.
Bunu alayım.
Biz marketçiyiz de ondan.
Bunu alayım.
Biz ancacık yaramazız ama yine de akıllıyız ama.
3 tane daha aldım. Anne bir de bir şey diyebilir miyim?
Ecem içine koyma, onları geçmedi.
Ha evet. Şöyle bir tane karton almak istiyorum. Çünkü resim ödevim için gerekli malzeme.
Tamam, onu da alalım. Onu satıyorlar mı acaba, bir sor.
Acaba bunu satıyor musunuz?
Satıyoruz.
Tamam. Bu kaç lira?
İlk önce geçsin ama geçmeden bilemez ki.
5. Yanlış yere koymayı unuttuk.
Tahminim 40, hepsi beraber 47 lira 25 kuruş tuttu.
Orada yazdığı için mi?
Doğru mu? Evet, burada yazdığı için.
Bir dakika Mina söylesin.
47 lira 25 kuruş.
Orası olmak zorunda değil. Bütün alışverişte aynı çıkar. Olmaz yoksa. Mina ne kadar tuttu diğerleri de?
Azıcık pahalı tutması lazım.
Dur bir.
20.
Tamam, bu diğerleri de 5'ti. 25 lira tutmuş. Al bakalım.
Şimdi 20 lira tuttu.
25 toplam. Altındakileri söylemedi.
25 liram var, 5 liram var.
Paralarına bakalım.
Ama param yetmez ki. Bu marketçi amca 10 lira dedi. 25 versen 5 kalıyor.
Niye 10 lira dedi? 20 dedi. Diğer alttakilerle 5.
20 dedi ama burada 25 lira var.
Hayır, alttakileri söylemedi. Üsttekileri 25'ti. 20 dedi. Alttakilerle 25.
Olsun. Olsun, biz yine de onu da istiyoruz.
<laughs>
Alın ben size 25 lira vereyim.
Paranız yeter.
5 liralık bir alışveriş daha yapayım.
Hadi çabuk da gidelim. Baban evde bizi bekliyor.
Buldum. Bir tane daha çiçek almak istiyorum.
Koş koş koş.
Hoppa, bunu alacağım.
Tamam.
Bu kaç lira tuttu?
5.
O da 5 liraymış.
Öyleyse toplam 25. Ben size 25 vermiştim. Öyleyse para vermeme gerek yok.
Evet.
Tamam, hadi artık bitti.
Hemen şu alışverişimi alayım.
Hadi videomuz da bitti artık. Bay bay yapın. Çıkalım.
Bye bye.
Bay bay. Bizi izleyip abone olmayı sakın unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.